Merhabalar arkadaşlar, ben Deniz Muhammed Kardeş. Arkadaşlar elli abone yapalım hadi. Hadi sizinle bir elli aboneye ulaşalım. elli aboneden sonra sizinle birlikte canlı yayın yapacağım. Ve bu canlı yayında e, katılan kişileri isimlerini kura kağıtlarına yazıp kura çekeceğim. Ve kazananın şehrine gelip onunla görüşme yapacağım. Gerçekten arkadaşlar benim babam otobüs şoförü. Mutlaka geleceğim. Veya onu da kurayla belirleyeceğim. Şehrine gelmek mi olsun yoksa hediye olarak Bluetooth'lu kula- kulaklık mı vereyim? Hatta şu anda elimde o Bluetooth kulaklık. AirPods. Arkadaşlar abone olanların ismini ben görebiliyorum.
Bizim benim evde de klavye var.
Klavyeyi boş ver. Arkadaşlar abone olanların ismini görebiliyorum. Arkadaşlar abone olun. İsminizi canlı yayında okuyacağım. Ardından bu Bluetooth kulaklığı çekilişle birlikte vereceğim. Abone olmayı unutmayın.